Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sirke süzme videosu yapıyoruz. Bu sirkeleri süzdükten sonra içeceğiz değil mi anne?
Tabii ki, çünkü sirke çok sağlıklı bir şey değil mi? Mide bağırsak sistemi için. Merhaba arkadaşlar, ee, videomuzun ikinci kısmındayız. Ee, ilk videomuzda Oğuz Selim ne yapmıştık? Sirke yapımını göstermiştik.
Evet. Ve şimdi de
Yaklaşık e, iki ay geçti arada.
evet.
Ee, ve şimdi süzmeye başlayacağız.
Ve süzmeye başlayacağız ve en önemli şeyi unuttuk. Bu videoya like, abone ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızı tek tek okuyacağız.
Evet, çok teşekkür ederiz ilginiz için ayrıca. Şimdi yaklaşık iki ay önce bu sirkeleri kurmuştuk değil mi? Nerede saklamıştık?
Evet.
Bu şekilde temiz bir tülbent e, bağlayıp sineklerin içine girmesini önleyerek e, kış ayı olduğu için şöyle bir kutunun içinde, kameramızı gösterirseniz bir kutunun içinde kalorifer peteğinin yanına koydum ben, daha sıcak, ılık bir ortam olsun diye, karanlık bir ortamda.
Bir, bir koli de olabilir.
Evet, bir koli de olabilir. Şimdi şöyle kamerayı yaklaştırırsak arkadaşlar, e, sirkenin analarını göstereceğim. Bu nar sirkesi. Nar sirkesinde ana zor oluşuyor. Şöyle göstereyim size. Şu kısımda bakın anası oluşmuş. Çok güzel, çok şifalı. Nar sirkesi çok şifalıdır arkadaşlar. Bu böyle. Şuradaki sirkemize bir bakalım. Ben de sizinle birlikte ilk defa bakıyorum. Çok heyecanlıyım. Ee, şöyle bakın, şöyle yaklaştırırsak kameraya, anasını içine doğru getirirsen anasını görüyorsunuz.
Nerede annesi?
Bakın şu anası oğlum.
Nerede?
Gördün mü? Bak şu anası.
Oo.
Şöyle alıyoruz, içine koyuyoruz.
Hangisi?
Tamam, uzaklaştırabilirsin.
He, bunlar anasıymış.
Evet, üstündeki anaları niye alıyoruz Oğuz Selim biliyor musun?
E bunlar çok mu yararlı?
Evet, hem çok yararlı hem de bir sonraki sirke e, yapımında bu anaları kullanacağız mayalamak için.
Bunları hiç yemeyeceğiz çünkü bunlar çok gerekli bir şey.
Evet. Hı hı. Şöyle anaları alıyoruz.
Burada, burada anaları çok fazla varmış.
Evet. Analarını alıyoruz.
Burada acaba kaç ana vardır? Ben de ben anne ben analarını ben de alabilir miyim?
Elim temiz arkadaşlar bu arada.
Anne ben de anaları ben de analarını alabilir miyim?
Lütfen eleştiri yapmayın. Metal bir şeye bulaştırmak istemiyorum çünkü.
Anne, anne bak. Ee, e, ben de
Ana canlı olduğu için şöyle alıyorum.
ben de alabilir miyim anne?
Yok, şimdi ben alayım, göstereyim, sana öğreteyim. İkinci, üçüncü videoda sen yaparsın.
Ya çok anne ben de dokunmak istiyordum ha.
Şöyle.
Analara dokunmak istiyordum anne. Dokunayım mı? Anne.
Sonra oğlum.
Anne.
Evet. Şimdi bunu kapatıyoruz. Buzdolabında saklayabilirsiniz arkadaşlar bunu. Şimdi Oğuz Selim Bey, senden e, yardım isteyeceğim oğlum.
E şurada anaları var. Ya keşke şu anaları da var anne.
Aha. Evet. Şimdi şöyle nar sirkesini en son yapalım.
Ya analara da dokunayım mı?
Tamam mı? Şunu şöyle tutabilir misin oğlum?
Şöyle bir süzek var. Plastik. Metal hiçbir şey dokundurmamaya çalışıyorum. Üzerinde yine temiz bir tülbent var. Şu şekilde sıkıca tut oğlum. Asistanım oğlum oluyor. Oğuz Selim. Acemi bir video olduğu için kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle süzüyoruz. İyi tut oğlum, düşmesin, tamam mı?
İnşallah.
Hı hı.
Çok koydum taşak anne.
Şimdi arkadaşlara gösterecek kadar yapalım. Sonra devamını beraber yaparız, tamam mı?
Ya ben de analarına dokunmak istiyorum ha.
Bir saniye. Hı hı.
Analarına bir dokunsam mı anne?
Sonra oğlum. Gördün mü? Aşağıdaki sirkelerimiz. Ay ne kadar güzel. Bunların hepsi emek. Çok sağlıklı, çok şifalı.
Kendi elimizle yapılan bir yemek.
Evet. Evimizde mutlaka sirke bulundurmalıyız, değil mi oğlum?
Evet. Anaları varmış. Ananın görüşü böyle.
Evet.
Kaplumbağa şeyi gibi.
Şu şekilde sıkıyorum arkadaşlar. Şunu tutabilir misin Oğuz Selim?
Hı hı.
Şöyle sıkıyorum. Zayi olmasın diye.
Sirkeyi koklayayım mı?
Keşke kokuyu hissedebilseydiniz arkadaşlar. O kadar keskin bir koku var ki. Değil mi Oğuz Selim?
Evet, bazı kişiler de var ya, e, videolarda yemek yiyorlar, bizim canımız çekiyor, şimdi biri bakabilir.
Evet. Daha sonra arkadaşlar.
Oh, çok güzel kokuyormuş.
Evet. Daha sonra şöyle cam bir kaba
YouTuber olmak çok güzel arkadaşlar. Cam bir kaba koyacağız. Böyle dökeceğiz.
koyuyoruz.
Çok rahatlama geliyor aklıma.
Kokuyu hissediyor musun?
Evet.
Evin her tarafı <laughs> sirke kokuyor.
Siz...
Bir kez daha yapalım mı Oğuz Selim?
Tamam. Ama analarına dokunsam mı?
Analara sonra dokunursun.
An...
Niye bu kadar çok dokunmak istiyorsun?
Ya gerçekten hiç dokunmadım hiç.
Tamam, dokunacaksın. Şöyle. Şöyle tutabilir misin?
Şimdi nar sirkesini mi yapsak?
Nar sirkesini de yapacağız.
O, o dolu şişe bence olmaz ha.
Bu epey büyük.
Çok kötü. O büyük.
Sağlam tutman lazım Oğuz Selim.
Üç. Evet. Anne. Biraz düştü.
Hiç önemli değil.
Biz temizleriz arkadaşlar. Biz yazık değil mi anne?
Evet.
Biz gideriz temizleriz.
Aha.
Anaları var anne burada.
Evet.
Anaları parçalanmış.
Biraz anası kalmış değil mi?
Tamam.
Şöyle sıkalım. Bir dakika oğlum.
Anası var gibi gözüküyor.
Aha. Şöyle koyalım.
Anası var gibi gözüküyor ama aslında anası görünmüyor.
Şöyle.
Anası yok gibi gözüküyor ama aslında anası var içinde. Anasına dokunmak istiyorum ben.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anasına. Anasıymış. Çok güzel. Anasına dokunayım mı?
Anne.
Hadi bir kere dokun bakalım.
<laughs> Korkunç biraz.
Elin temiz mi?
Dur elimi yıkayayım. Arkadaşlar elimi yıkarken annemle gidin siz konuşun, ben hemen geliyorum.
Evet. Bu şekilde doldurduk kabımızı. Ağzını kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle e, yakından çekebiliriz. E, sirkeyi görüyorsunuz. Keş, keşke kokuyu da hissedebilseydiniz. Daha önce yapmış olduğum e, sirke bu.
Ben geldim arkadaşlar.
Daha sonra sirkeleri bu şekilde cam bir kapta e, uzunca bir süre bekletmenizi öneririm. Çünkü sirke aynı şarap gibi düşünün. Ne kadar çok uzun süre kalırsa o kadar kalitesi, fermentasyonu artıyor. E, hatta e, şimdi bunu süzdük. Bir yerde yine saklayacağız ya. Sakladıktan sonra üzerinde tekrardan anası oluşmaya başlar. Oluşursa hiç korkmayın. Bu güzel bir şeydir. Yani e, sirkenin ne kadar kaliteli olduğunu e, göstermektedir. E, alırsınız, tekrardan bir kaba koyarsınız. Başka sirkeler için kullanabilirsiniz. E, bu şekilde devam edeceğiz biz arkadaşlar.
Evet.
E, videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Ve abone olmuşsunuzdur ve bildirimleri açmışsınızdır.
E, tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyoruz.
Hoş, hoşça kalın. Bye bye.
Hoşça kalın.